Akhisar'ın tanınmış avukatlarından, sosyal yaşantısı her daim içerisinde bulunan, başarılı, siyasette de önemli bir kariyer elde etmiş avukat Aslı Öz'ün Akhisar Medya olarak evine misafir oluyoruz. 10 soruda en sevdiğim köşede Aslı Öz'ün evindeyiz. Merhabalar Aslı Hanım.
Hoş geldin Berna'cığım.
Hoş bulduk. Akhisar Medya olarak 10 soruda en sevdiğim köşede pandemi dönemi sonrası sizinle ilk açmak istedik.
Sefalar getirdiniz. Buyurun.
Evinizi bize açtığınız için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
Avukat Aslı Öz'ün evindeyiz. Bize evini tekrar açtı. Çok sıcak bir yuvası var. Aileye yeni katılmış İnci bebeğimiz de var. Onunla da çok sevindik.
Evet, teşekkür ederim.
Öncelikle tebrik ederiz. Allah analı babalı büyüsün, uzun ömrü olsun. Yeni eve çok dünyalar tatlısı bir kız evlat gelmiş.
Çok teşekkürler. Evet, evet.
Yolu açık olsun, başarılar dolu bir hayatı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Nerede varsa tüm evlatlarımıza iyilikler, esenlikler dilerim.
Cümlemize. Eviniz gerçekten sıcacık bir aile yuvasını hissettiriyor insanlara girdiğimizde.
Evet, teşekkür ederim.
Aslı Hanım, öncelikle şöyle küçük fotoğraf ailelerin olmazsa olmazını görüyoruz.
Evet, çocuklarımın fotoğrafları, eşimle birlikte olan fotoğraflarımız, oğlumun mezuniyet fotoğrafı var.
Burada şömine görüyorum aynı zamanda.
Şömine, evet, evet kullanıyoruz sürekli aktif olarak.
Kullandınız mı hiç kış boyunca? Oo, çok güzel.
Kış akşamlarında vazgeçilmezimiz. Burası Akhisar'a göre 1-2 derece daha soğuk oluyor. O yüzden kaloriferin yanında onu da kullanmak istiyoruz.
Ayrı bir güzellik de katıyordur.
Çok, çocuklar çok seviyorlar.
Kestanelerinizi, her şeyinizi burada pişir.
Aynen, aynen.
Kestane yemeye gelmek lazım. Bu da böyle oğlunuzun yaptığı galiba böyle elleri, okul hayatından size bir anı.
Evet, oğlumun, Kerem'imin küçük elleriyle yapmış olduğu, boyadığı okulda. Evet, onlardan vazgeçemiyorum kullanmaktan.
İnci bebeğimizin burada kayrolası var.
Evet, iki katlı olduğu için ev sesini duymayız diye uyuduğu vakit burada uyutuyoruz.
Ne güzel.
Yukarıda olduğumuzda yukarıda uyutuyoruz.
Abileri de yanında onu kontrol ediyor. Yani buraya yatırdığınız takdirde abileri onu fotoğrafıyla
Aynen, aynen. Evet, zaten çok bakıyorlar sağ olsunlar, çok yardımcı oluyorlar. Yine Kerem'imin okulda yapmış olduğu bir Çalışması.
işiniz.
Yine onu da çok severek kullanıyorum.
Siz dikkatimi çektiği kadarıyla evinizde çocuklarınızın, ailenizin, yani annenizin eşyaları, hatıraları bir kenarda kutularda değil de evinizin her köşesinde yaşatmayı tercih edenlerdensiniz.
Hatıralarını değerlendirmek istiyorum. Evet. Evet, görmek istiyorum.
Şu gümüşler de galiba çok eski.
Evet, onlar da annemden kalma.
Annenizden kalma mı ya da bilmiyorum.
Onları da severek kullanıyorum. Annemin her bana vermiş olduğu hediye veya çeyiz olsun benim için çok kıymetli, vazgeçemiyorum.
Sizler neler yapıyorsunuz bu aralar? Aslı Hanım, bebek büyütme.
Biz pandemi dolayısıyla, gebelik dolayısıyla, sonrasında lohusalık dolayısıyla evdeyiz. Şimdi adli tatildeyiz. Bol bol dinleniyoruz. İnci ile vakit geçiriyorum.
Evi değiştiriyorsunuzdur. Biraz hobilerinizi geliştiriyorsunuz.
Aynen, aynen.
En çok da İnci oluyordur herhalde.
Aynen. Gebelik ve pandemi sürecinde boyamaya merak sardım. Şu eski bir fiskos sehpamdı. Kendim boyadım.
Daha çok kıymetli olmuştur şimdi.
Evet, evet. Yani çok artık sevmemeye başlamıştım. Şimdi tekrar severek kullanmaya başladım.
Emek harcamışsınız.
Emek harcadım bayağı bir.
Vazgeçilmez vitrin.
Aynen.
Yani çoğu insan vitrinlerden sıkılır ama siz tam tersi, dediğim gibi eskileri yaşatmak adına açabiliyorum.
Aynen. Tabii annemin çeyizinden kalma bir süt takımı var orada. Çok kıymetli benim için.
Çok güzel.
O yüzden onlardan vazgeçemediğim için kullanmaya devam ediyorum.
İnşallah güzel misafirlerinize bu su takımlarında da güzel sunumlar yaparsınız.
İnşallah, inşallah. Ben de kızıma devrederim.
Ya doğru. Bir de kızınızı o çeyize anneanneden üçüncü kuşak olarak anneye bu
Bu gidişle olacak. Evet, evet. Rahmetli kayınpederim, eşim evet 18 yaşında üniversite sınavını kazandığında bir trafik kazasında kız kardeşiyle birlikte vefat ediyor.
onu da Allah rahmet eylesin.
Çok bizim için çok kıymetli. Çok da çevresinde sevilen bir insan. Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. İyi ki eşimin babası olmuş.
Amin. Ne güzel, siz de vitrininizin en güzel köşesinde ona da yer vermişsiniz. Mutfağınız da çok ferah, çok rahat. Kim bilir ne güzel böyle iki çocuğunuz, bir de sonradan büyüyecek olan kızınız da burada güzel yemekler yapacaksınız.
Evet, çok vakit geçiriyorum. Evet, yapıyoruz.
Beraber anne kız da böyle.
Çocuklarım da mutfağa girmeyi seviyor. Biz ailecek mutfakta bolca vakit geçiriyoruz.
Ferah, çok tatlı.
Evet, sabah kahvaltılarımızı hemen çabuk olacağı vakit burada yapıyoruz. Daha keyifli akşam yemeklerimizi masamızda yiyoruz.
Eviniz hem kullanışlı, aynı zamanda dediğim gibi pratik, hem aileye çok sıcak.
Pratik, evet. Evet, evet.
Böyle çok büyük objeler kullanmıyorsunuz. Dediğim gibi geçmişe yönelik
Daha pratik şeyleri seviyorum. İşlevsel olması lazım benim için.
anıları olan tarzları seviyorsunuz.
Ve anılara kıymet veriyorum, evet.
Yukarıda da bir odanız olduğunu söylediniz.
Yukarıda basma desenli odamız var.
O da ayrı bir değişik.
Okuma köşemiz var.
Bir de oraya bir ziyaret edebilirsiniz.
Buyurun.
Evet Aslı Hanım, çatı katımıza şöyle çıkalım.
Evet. Asma desenli odamıza çıkıyoruz.
Evet, basma desenli oda mı adını koydunuz?
Kitap okuma odamız. Aynen.
Burada böyle küçük sepetlerimiz dekor etmişsiniz.
Evet, çok seviyorum sepetleri, çiçekleri.
Zaten sepet hasırın yılı bu yıl diyorlar.
Evet.
Evinizin her köşesinde bir şeyler yansıtmışsınız. Kendiniz mi dizayn ettiniz bu evi? Her şeyi kendiniz tasarladınız.
Kendim dizayn ettim. Evet. İçini dışını kendimiz yaptırdık.
İçini genelde hem spor, klasik karıştırmışsınız.
Evet.
Ne mutlu. Hayal ettiğiniz evde misiniz peki?
Hayal ettiğim evdeyim. Kendim istediğim gibi yaptırdığım için. İçinde çocuklarım, eşim varsa her ev benim için hayal ettiğim evdir zaten.
Hayal. Galiba biraz önce baktığımız, şöyle gelelim. Aslı Hanım'ın çatı katındayız. Aslı Hanım burayı da ayrı bir güzellikle süslemiş, ayrı bir dekor oluşturmuş. Aslı Hanım herhalde burada da misafirlerinizden, eşinizden, dostunuzdan gelen hediyeleri burada
Evet, hediyelerimiz veya kendi seyahatlerimizde aldığımız ürünler var.
sergiliyorsunuz. Burada şey yapıyorsunuz. Bu da yine minik kızımızın beşiği bu katta.
Evet, bu kattaki beşiği her katımıza bir tane.
Burada da çok hoş eskilerden kalma, benim de çok sevdiğim porselen bebeklerden.
Evet, porselen bebeğimiz. Ben de çok seviyorum.
Dediğim gibi evin her köşesinde mutlaka sizde bir anı var. Yani eski.
Evet, evet.
Gözüm takıldı. Spor aletimiz.
Spor, evet, yapmayı seviyoruz vakit buldukça.
Vaktinizi geçiriyorsunuz.
Dinlenmek istediğimiz alanlarda, evet.
Alanınızda olması, spordan da vazgeçmem diyorsunuz. Her şey çalışmak değil, sporda olması gereken.
Vazgeçmiyorum, evet. Aynen. Burası fark ettiyseniz biraz derin ve karanlık bir oda. Tek penceresi burası. Ben de çalışma yaparken buraya çıkıyorum.
Sizin fikriniz miydi böyle aydınlık tutmak?
Evet, evet, kitap okurken. Bir de basmayı çok severim.
Kitap köşesi.
Bu tip desenli, güllü dallı, biraz yörüklük var bizde.
Ne güzel.
O yüzden onu da burada değerlendirmek istedim. Bu tip yastıklarla rahat bir köşe oluşturmak istedim kendime.
Çok güzel.
Kışın çayımı alıyorum, kahvemi alıyorum. Burada kitabımı okuyorum.
Hele bir de yağmurda yağıyorsa keyfinize diyecek yok.
Çok güzel oluyor. Aynen, aynen.
Sağlık dolu güzel şekilde burada bol kitap okuyun, verimli şekilde çalışın ki Akhisar'ımıza faydalı bir avukat olun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Zaten faydalı bir avukatsınız her daim. Hanım, bahçenizde de güzel bir köşe oluşturmuşsunuz. Güzel değişik bir çeşmemiz mevcut.
Evet.
Çiçeklerden bu kadar yeşilin arasında yine vazgeçmemişsiniz. Sardunyalarınız var.
Çok seviyorum sardunyaları.
Burada da güzel vakit geçiriyorsunuzdur.
Yazın özellikle yaz akşamlarında eşimle, misafirlerle, çocuklarımızla keyifli yemekler yiyoruz.
Akşam saatlerinde buraya geliyorsunuz.
Kahvaltılar Yapıyoruz.
Burada serin serin.
Bolca vakit geçiriyoruz.
Çok güzel. Peki Aslı Hanım, evinize en son ne aldınız? Hatırlıyor musunuz?
Ben kahve fincanlarını çok seviyorum ve çok sık değiştiriyorum. Ama tek kalanları da biriktiriyorum. Öyle bir koleksiyon yapıyorum evlendiğimden beri. Bayağı güzel bir koleksiyon oluştu. Kahve fincanı almıştım.
Kahve fincanı almıştınız.
Pandemi bittikten sonra direkt soluğu kahve fincanı alırken buldum kendimi orada.
Peki evinize hiç sokmam dediğiniz bir eşya var mı? Ya da bir obje, bilmiyorum.
Kurutulmuş çiçekleri çok sevmiyorum. Çünkü dökülüyorlar, evi kirletiyorlar, kötü bir görüntü oluşturuyorlar.
Enerjisi mi var diyorsunuz?
Enerjisi hoşuma gitmiyor. Kırılmış bir şeyi evimde tutmak istemem. O şekilde ihtiyacım olmayan her şeyi ihtiyacı olanlara vermeye çalışırım.
Ne güzel. Öyle de bir yönünüz var.
Evet,
Buradan bir mesaj vermek ister misiniz Akhisar Medya olarak hanımlarımıza, ev dekorlarında nelere dikkat edilmeli? Biraz yeni nesil galiba anladığım kadarıyla çabuk tüketiyor.
evet,
Siz tüketmek yerine onu tekrar oluşturmayı seviyorsunuz.
evet.
Tekrar yeni versiyonla onu boyayıp, dizayn edip güncellemeyi seviyorsunuz.
Güncellemeyi seviyorum.
Anılarımızdan kopmayalım diyoruz, değil mi?
Kopmayalım.
Anılarla yaşayalım.
Evet, evet. Anılarımızı yaşatalım.
Evimizin her köşesinde, en azından ufak bir alanında, bir küçük köşesinde anılarımıza ait bir
Bilinçli tüketici olalım. Tüketici Hakları Derneği Başkanı olarak. Bunu da söylemek isterim hanımlarımıza. Çok alışveriş çılgınlığı söz konusu. Çoluk çocuk hepimiz tüketim toplumu olduk. Ben de belki fark etmeden bazı şeyler yapıyorumdur.
var olanla yetinelim diyorsun.
Ama elimizdekinin kıymetini bilelim. Örneğin benim koltuklarım kırıldı en son. Öyle değiştirdim. Yenisini almak durumunda kaldım. Hiçbir şekilde elimde olan, kullandığım, işime yarayan hiçbir şeyi atmıyorum. Sonuna kadar kullanmayı tercih ediyorum.
Çok güzel. 10 soruda en sevdiğim köşede Akhisar Medya olarak Aslı Hanım'ın evini çok büyük bir keyifle gezdik. Aslı Hanım sağ olsun, evin her köşesini bize anlattı. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken büyük keyif alırsınız. Bir dahaki programda görüşmek üzere.